Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel e, bir tane e, model göstereceğim. Ben şöyle biraz ördüm geldim. Göstereyim şöyle. E, bu modeli istediğiniz e, başlama şeklinden e, yapabilirsiniz. Ters düz de ben buraya e, haroşa olarak üç sıra gittim. Sonra modelimi koydum hanımlar. Ee, bizim bu modelimiz üç ilmek art artı katları artı iki tane e, kenar ilmeklerinden oluşan e, bir model. Ben buraya yirmi dokuz tane e, ilmek attım geldim ve biraz ördüm. E, benim elimde şöyle bir ip var, etiketi yok fakat ören bayanın doğra bir ipi, orta kalınlıkta şöyle. E, şiş numaram üç. Ama muhtazam bir e, model hanımlar, düzgün duran şöyle. Çok da basit. Yeni öğrenenler bile e, rahatlıkla örebilir. Şimdi Bismillah deyip modelimize başlayalım. Bismillah. E, haroşamı ördükten sonra bir sıra düz örüyorum hanımlar. Bu bizim ilk sıramız. E, modelimiz dört sıradan oluşan bir model. İlk sıramızı şöyle bir düz önden alma suretiyle sonuna kadar örelim. Hanımlar bu model, bu modeller çok güzel, e, hırkalar, bereler, bebek yelekleri, bay bayan, ikisine de gidecek, bir baya bayana da gidilecek bir model hanımlar bu. Örmesi de zevkli ve e, çabuk ilerleyen bir model hanımlar.
Örgümüzün ön yüzünden düz ördük bir sıra lastikten sonra. Şimdi örgümüzün arka kısmındayız. Modelimizi arka kısmından kuruyoruz. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir tane ters örüyorum. Bir tane doluyorum, bir tane ters örüyorum. Bir tane doluyorum, bir tane ters örüyorum. Ee, hanımlar şu kenardaki ters örmeyi unutmayın. Bir tane örmeden aldıktan sonra bir tane hemen ters örüyoruz. Püf noktası. Bir tane başına doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlem hanımlar. Bir tane doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Ters olarak örgümüzün ters yanındayız. Ters örgü olarak bir tane dolayıp bir tane örüyoruz. Şöyle. Biraz da sessiz yapalım. Hanımlar, e, sondan iki tane kalarak bir tane doluyoruz ve ikisini ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizde örüp bitiriyoruz. Örgümüzün ters yanına, örgümüzün şimdi ön yüzündeyiz hanımlar. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi örmemiştim. İkinci ilmeğimi karşı şişime geçiriyorum. Başına doladığımı bırakıyorum. İkinciyi alıyorum. Başına doladığımı bırakıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Şöyle başına doladığımı bırakıyorum. Ee, şimdi burada üç tane telimiz oldu. Kenar ilmeği saymıyoruz. Bu üç telimizi karşı sağdaki şişimize alıyoruz şöyle. Hanımlar, bu başına doladıklarımız e, bu telleri uzatma e, tellerimde. Şöyle.
İ-, ipimizi öne geçirip, bakın şöyle ip, ipi öne geçirip şu üç tanesini alıp şöyle topluyoruz. Örüyoruz yani. Tersten bir tane ördüm. Ee, üç tane telimi çıkartmıyorum sağ şişimden. İpimi arkaya alıyorum. Tekrar şu, buradan değil, yan taraftan sokarak, şuradan sokaraktan bir tane tel, tel çıkarıyorum hanımlar. Bir tane tel çıkarttan sonra iki tane oluyor. Şişimde hala üç tane tel duruyor. İpimi tekrar öne alıyorum şöyle. İpim önde. Yine normal örer gibi sokuyorum. Ters örgü olarak üçünü birden yine üçünden geçiriyorum. Ve hala bakın üç tane burada, üç tane burada. Üç tane olduktan sonra tellerimi bırakıyorum. Şimdi üç tane doladık, üç tanesini toparladık. Yine üç, e, ilmeğimiz oldu. Yine aynısı. Bir tane karşı şişimi alıyorum, bir tanesini doladığımı bırakıyorum. Bir tane karşı şişimi alıyorum, bir tane doladığımı bırakıyorum. Bir tane karşı şişimi alıyorum, bir tane doladığımı bırakıyorum. Hanımlar üç tane tel var burada. O üç teli karşı şişime alıp ipimi ön tarafa alıyorum. Ve üçünü birden ters olarak topluyorum şöyle. Ters olarak topladım. Şişi, e, üç taneyi çıkarmadım. Bak hala duruyor. E, ipimi arkaya geçirip tekrar şu yandan, şuradan değil şu yandan girme şartıyla bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi yine öne alıyorum. Benden tarafa alıyorum ve ters olarak üçünü birden örüyorum. Yine üç tane telimiz oldu ve bırakıyorum. Aynı şekilde bir tane alıyorum, söküyorum. Alıyorum, söküyorum. Alıyorum. Yani söküyorum demekle e, başına doladığımı bırakıyorum. Üç tane telimiz var. Hemen öne alıyorum. Üçünü birden topluyorum. Çıkartmadan ipimi arkaya geçiriyorum.
Şöyle yandan girip bir sefer düz örüyorum. İpimi yine öne alıyorum. Ters olarak örüyorum ve bırakıyorum. Üç tane. Bakın hanımlar, üçer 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 gruplar halinde. Sıra, e, sıra e, başına kadar aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Sıra sonuna geldim. Bir tane daha yapıyorum hanımlar. Aynı şekilde şöyle ipimizi öne alıp üçünü bir topluyorum. İpimizi arkaya alıp şöyle yandan girme şartıyla bir tane tel çıkartıyorum. Tel çıkartıyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Bir tane ters örüp üç tane olunca bırakıyorum. Ve son ilmeğimi düz örüp sıra sonuna geldim şöyle. Bakın üçer üçer gruplar halinde. Ee, şimdi modelimizin arkasındayız ve düz olarak e, arkadan ters olarak bütün ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Ters olarak üçer üçer gruplar halindeki örgümü ters olarak örüyorum. Sonuna kadar örüyorum. Ve <clears throat> pardon. E, dördüncü sırayı da ördük. Şimdi yine e, başa geldik hanımlar. Bir önceki yaptığımı lastikten sonra bir tane düz örüp gideceğiz. Yine tekrar bir örüp bir başına dolayacağız. Bir örüp bir başına dolayacağız. E, modelim bundan ibaret.
Hanımlar çok güzel. Çok güzel böyle kabartılı kabartılı e, battaniye böyle kalın iplerle bu çok güzel battaniye olur. Yumuşak iplerle. Örgümüzün arkası böyle görünüyor şöyle. Önünden böyle. Dört sıradan oluşuyor. Bir tane model gösterdim hanımlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, örecek olan bayanlara da kolay gelsin şimdiden. Model çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Kabartılı kabartılı şuraya bak. Hem bir de kenarları falan muhtazam bir örgü hanımlar. Fazla e, düşünülecek bir örgü değil. Yani bir sıra model koyuyoruz. Ee, gerisi düz. Git gel git gel, sadece bir sefer model koyuyoruz. Hoşçakalın hanımlar.